Start verildi ve İstiklal Savaşı koşusu başladı. 5 numaralı Can Caner rakiplerinden 10 boy sonra koşuya başladı. İç kulvardan atak yapan 7 numaralı Deniz Efe bilinen temposuyla hemen öne geldi, liderliği aldı. Farkı da yaklaşık 1,5-2 boya kadar çıkarmış durumda bu safkan. İkinciliği 11 numaralı Sarafim girdi. Bunun hemen dışından 1 numaralı A Turbo temposunu arttırdı. Şimdi ikinciliğe kadar sokuldu. 2,5-3 boy kadar geride. Orta kulvarda 13 numaralı Uçan Adam 4. sırada. 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Bozarslan 5. ligde. Bunun 2,5 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 3 numaralı Başalp var. Hemen dışına 6 numaralı Demirberk'e sokuldu. Daha sonra bariyer dibinde 8 numaralı Derya Ateşi var. 2 boy geride ortada 9 numaralı Fuat Aga şeklinde safkanlar 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. 7 numaralı Deniz Efe'nin liderliği var. Fark 1 boy. Dışında 1 numaralı A Turbo yakın takipte. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Sarafim bariyer dibine yakın. 3. gidiyor hemen dışına 13 numaralı Uçan Adam geldi. 2 boy kadar gerisinde en içte 4 numaralı Bozarslan, ortada 3 numaralı Başalp, dışlarında 6 numaralı Demirberke var. Bunların yaklaşık 1,5 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 8 numaralı Derya Ateşi'ni izliyorum. Dışında 9 numaralı Fuat Aga var. Bunların dışında 12 numaralı Taştepe. 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 16 numaralı Kurşuni var. Bu safkanın da hemen sağ arasına gelme uğraşında 14 numaralı Yürek Star. 2 boy gerisinde içeride 2 numaralı Akkobak sırasıyla atlar virajı dönmek üzere. 7 numaralı Deniz Efe 2,5 boyluk farkla virajı önde döndü. 11 numaralı Sarafim ikinciliğe girip rakibini takibe aldı. Geriden ortadan 13 numaralı Uçan Adam'ın da atakları var yanındaki Demirberke ile birlikte. Bu şekilde atlar son 400 metreye giriyor. 7 numaralı Deniz Efe'nin liderliği 2 boyluk farkla sürüyor. Dışarıdan 13 numaralı Uçan Adam şimdi ikinciliğe sokuldu ve arayı azaltmaya çalışıyor. Daha geriden de 8 numaralı Derya Ateşi'nin sprinti var. Son 200 metreye 1,5 boy kadar Deniz Efe önde girdi. Orta kulvardan 13 numaralı Uçan Adam'ın dışından 8 numaralı Derya Ateşi'nin atakları var. Derya Ateşi hakim oluyor. 8 numaralı Derya Ateşi İstiklal Savaşı'nı kazanıyor. İkincilik için 13 numaralı Uçan Adam ve bu safkanların hemen yanlarında yine fotoya yakın giren isimler vardı. 16 numaralı yine yanlarında Kurşunili beraber girdiler fotoya. Daha gerideki 7 numaralı Deniz Efe yarışı 4. tamamladı. 6 numaralı Demirberke de koşudan 5. ayrıldı. Sonlardaki etkili sprintiyle İstiklal Savaşı koşusunu Akın Sözen'le start alan 8 numaralı Derya Ateşi kazandı.